Soypaks banyo ve fayans temizleyici BFT 17'yi deniyorum. Bu ürünü fıs fıslı bir şişe yardımıyla pis yüzeylere tatbik ediyorsunuz. Şu şekilde. Kirin derecesine göre de bekletiyorsunuz. Daha sonra sünger veya herhangi bir şeyle biraz ovalamak ama bu bildiğiniz abanarak ovalamadan temizliği sağlıyor. Ben çünkü bu tür şeylerde genelde araba fırçasıyla böyle cifi döktükten sonra fırçalayarak temizlerdim. Daha sonra da o cifin yüzeyde bıraktığı beyaz tortuyu arındırmak için uğraşırdım. Cifin o tortusu kolay kolay arınmıyor ve böyle yüzeyde o beyazlığı kaldığı için mat bir görüntüye sebep oluyordu. Bu Soypaks'ı ikinci kullanışım. Geçen hafta çok memnun kaldım. Hatta eşim şu birleşim yerlerindeki silikonun nasıl böyle beyazladığını sordu. Dikkatini çekmiş. Her gün kullanılan bir banyo ve banyoda sabun kullandığımdan dolayı çok tortulu bir yüzey ve pis bir yüzey kalıyor. Onun için haftada bir bu şekilde derin bir temizlik istiyor. Her gün de işte banyo sonrası camları çekçekle alıyorum ama yine de o sabun yüzeyi kurtulamıyorum tabii. Şimdi ürünü tatbik ettik, fıslattık. Şu mavi gördüğünüz ürün zaten. Daha sonra elimizde şöyle zaten kaydığını görüyorsunuz. Yani sabun olunca tabii bu şey yüzey kaygan olmuyor. Ürün eli temasında hiçbir sakınca yok. Şu 4 kiloluk bir ambalajda geliyor. Bayağı bereketli bir ürün çünkü çok az sıksanız bile bu kireçlerin resmen kalktığını görüyorsunuz. Şu yüzeyler genelde ulaşımı zor yüzeyler olduğu için fısfıslı ürünler daha çok işe yarıyor. Çünkü cifi buraya döktükten sonra bu şekilde ovalamanız gerekiyor. Bir de duşakabinin şu camın dipleri tabii ki daha çok sabun tortusu kalıyor. Şimdi ben hem temizlik yapıp hem çektiğim için size ne kadar faydalı olabildiğimi göstermek istiyorum. Bu şeylere de, armatürlere de sıkıyorsunuz ve üzerindeki tortunu hiç böyle yapmanıza bile gerek yok. Ben bu Alışkanlıktan kaynaklanıyor şu şekilde. Yani üzerindeki ürünü yaymanıza sağlıyor diyelim. Şu köşelere. Yani bu şeyi ıslattıktan sonra kirler kabarıyor gibi. Bakın. Daha yakından göstereyim. Kirler kabarıyor. Bir de bunun leke çıkartıcı bir ürünü var. Bununla da çamaşırlarımı yıkadım. Hakikaten tertemiz yapıyor. Önce cesaret edemedim. Yine de kovamda püskülümü batırdım. Püskülü tabiri caizse beyaz püsküllü siyah olmuştu. Onu bile temizledi. Bu şekilde. Şu sabunlu yüzeylerin daha böyle kaygan olmayan bir yüzeyi oluyor. Tahmin edersiniz siz de. Ama bu soypaks sıkıldığı yerler kayıyor resmen. Şuranın nasıl gittiğini görüyorsunuz. Bundan sonrası da durulamak.